Ben Anadolu çomarıyım. Zevksizim, görgüsüzüm, hadsizim, faydacılığın dibini sıyırırım. Ben Anadolu çomarıyım. Güce taparım. Nezaketi zayıflık olarak görürüm. Zayıf gördüğümü her fırsatta ezmeye çalışır ama güçlünün götünü yalarım. Ben Anadolu çomarıyım. Her açıdan vasatım. O yüzden her şeyin benim gibi vasat olmasını isterim ki vasatlığım göze batmasın. Onlar gibi olamayacağım için vasatın üstündeki herkesten nefret ederim. Ben Anadolu çomarıyım. yirmi yıl İstanbul'da yaşayıp köylü kalmayı başarırım. Asla şehirli olamam. Yaşadığım şehri köye çevirmeye çalışırım. Ben Anadolu çomarıyım. Diniman der, kılıfına uydurarak her günahı işlerim. Vatan millet der, vergi kaçırırım. İki yüzlüyüm. Hiçbir ilkem yoktur. Kendi ülkemin işgaline ses çıkarmaz fakat başka ülkelerin işgalinde sokaklara dökülürüm. Ben Anadolu çomarıyım. Utanma duygum yoktur. Sürekli kulak yerim. Arka camında Allah görür yazan arabamla trafikte saplama yapıp milletin yol hakkını gasp ederim. Hiçbir ahlaki değerim yoktur. Ahlak denilince aklıma sadece cinsellik gelir. O da akrabalarım dahil herkese hallenip bana verme ihtimali olmayanlar ahlaksız diyerek kendimi rahatlattığım için. Ben Anadolu çomarıyım. Kafam pek çalışmaz. Basit bir sebep sonuç ilişkisi bile kuramam. İzlediğimi anlamam, dinlediğimi anlamam, gördüğümü anlamam. Üç kelimenin üstündeki cümleleri anlamam. Basit bir olayı bile doğru değerlendiremem. Milliyetçi, vatansever, haini, geri zekalıyım.